Erzincan'ın merkez ilçesinden herkese selamlar. Bugün gelişimsel psikopatoloji dersimizin kapsamında ben Erdoğan Naim Atabeyli ile Betül Taycı, Eylül Akış ve Gizem Anar arkadaşlarım ile sizler için trikotillomani hastalığını sokakta bulduğumuz ergenlere soracağız. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Merhaba, adın nedir?
Merhaba, adım Arda.
Ergen misin?
Bazen öyle olduğumu düşünüyorum.
Peki en çok hangi yönden ergensin?
Zor bir soru ama genel olarak ani duygu değişimleri halindeyken öyle olduğumu düşünüyorum.
Anlıyorum. Peki buradaki yazıyı bana okuyabilir misin rica etsem?
Trikotillomani.
Tekrar.
Trikotillomani.
Bir sıkıntı yaşarsan saçını, kaşını, bıyığını veya kirpiğini koparma ihtiyacında hissedersin.
Genellikle böyle sıkıntı yaşamam ancak ani duygu değişimlerinde istediğim şeyi elde edemeyince, bunun için çabalayıp çabalarımın boşa çıktığını fark edince böyle durumlar yaşayabiliyorum.
Anlıyorum. Peki bir sorum daha olacak. Bu durum içinde bulunduğun sosyal yaşantını etkiler mi?
Yani genel olarak etkilemiyor ama bazen ani sinir hallerinde vesaire kendimi kötü hissediyorum. Sosyal çevreme olumsuz yansıttığım oluyor bu durumları.
Evet. Son olarak çözümü nerede ararsın? Ne şekilde bir çözüm bulmaya çalışırsın? Direkt bir psikolog desteği almayı düşünür müsün?
Hayır, önce direkt bir psikolog desteği almayı düşünmem. Ondan ziyade önce kendi içimde çözmeye çalışırım. Çevremle bu sorun devam ediyorsa, hala çevreye kötü şekilde kendimi yansıtıyorsam, olumsuz kendim de etkileniyorsam bir psikolog yardımına başvururum o zaman.
Merhaba, adınız nedir acaba?
Ferda.
Ergen misiniz?
Evet.
Teşekkürler. Buradaki yazıyı okumanız mümkün mü acaba?
Trikoko, trikotillomani.
Bir daha.
Trikotillomani.
Nasıl bir sıkıntı yaşaman durumunda saçını, kaşını veya kirpiğini koparma ihtiyacında hissedersin?
Ailevi sıkıntılar yaşadığımda hissedebilirim ciddi anlamda.
Peki bir diğer sorumuz. Bu durum içinde bulunduğun sosyal yaşantını etkiler mi?
Ee, Fazlasıyla etkiler. Ee, Sosyal ilişkilerimi, arkadaşlarımla olan sorunlarımı, iş hayatımı hepsini etkiler.
Son olarak eee, çözümü nerede ararsın, ne şekilde bulursun? Direkt bir psikolog te- desteği almayı düşünür müsün?
Durumun ciddiyetine göre destek almak isterim.
Teşekkür ederim. Merhaba, adın nedir?
Merhaba, adım Berat.
Ergen misin?
Two thousand years later.
Evet, ergenim.
Harika. Peki buradaki yazıyı bana okur musun?
Ee, Torikotomalani.
Bir daha.
Torikotomala... Trikotoloma. Evet.
Bir kez daha.
Tri- Trikotillomani.
Merhaba, adınız nedir?
Merhaba, ben Gamze.
Memnun oldum. Ergen misin?
Evet, ergenlik çağındayım. Yani atlattım sayılır. Yani bazı şeyleri geride bıraktığımı düşünüyorum açıkçası.
Sağ olun. Peki buradaki yazılan yazıyı okuyabilir misin rica etsem?
Tabii ki trikotilomani.
Bir kez daha.
Trikotilomani.
Nasıl bir sıkıntı yaşarsan saçını, kaşını veya kirpiğini koparma ihtiyacında hissedersin?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ailemle yaşamış olduğum, ailemin yaptığı baskı daha doğrusu bundan kaynaklı olabilir. Veya e, derslerin ağırlığından kaynaklı bundan da bir baskı yiyorum, ayrı mesele. Artı sevgilimle olmuş yaşamış olduğum kavgalar, tartışmalar, bu da beni çok fazla etkiliyor. Bundan kaynaklı olabilir.
Teşekkür ederim. Bir diğer sorumuz. Bu durum içinde bulunduğun eee, sıkıntı senin sosyal yaşantını etkiler mi?
Tabii ki de etkiliyor. Yani yani etkiler daha doğrusu. Çünkü dışarı çıkma isteği gelmiyor, arkadaşlarınla görüşmüyorsun, kimseye e, merhaban, selamın yok. Bu yüzden bayağı bir sıkıntı yaşarım diye düşünüyorum.
Son olarak çözümü nerede ararsın? Ne şekilde bulursun? Direkt bir psikolog desteği alma ihtiyacını hisseder misin?
Şöyle söyleyeyim, eğer e, bu yaşadığım sıkıntılar çok fazla kat ve kat artıyorsa eğer, yani bir destek almak isterim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Ergen misiniz?
Hayır.
Pardon, bir soru sormak istiyorum lütfen. Pardon.